Koronavirüs salgınında vaka ve ölüm sayısındaki yükselişin durması zirve noktasına gelindi yorumlarına neden olurken normalleşme tartışmaları da başladı. Olumsuz bir gelişme olmazsa Mayıs sonu itibariyle tedbirlerin kademeli olarak kalkması bekleniyor ancak normalleşme tersten işleyecek. İlk kaldırılan tedbirler en son alınan kararlar olacak. Vaka ve ölüm sayısı bu haftaya kadar sürekli artış gösterirken son iki gün gelen verilerde aşağı yönlü eğilim plato başlangıcı olabilir üzerinden ihtiyatlı bir iyimserlik havasını beraberinde getirdi. Yükseliş eğrisinin durması olumlu yorumlanırken bu tablonun devam etmesi durumunda Mayıs ayı başında görünür bir düşüş beklentisi dile getirilirken olumsuz yeni bir gelişme yaşanmazsa kademeli bir normalleşme içinde planlar yapılmaya başlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan salgınla ilgili açıklamasında amacımız önlemleri en titiz şekilde uygulayarak salgının seyrini ülkemizin Ramazan Bayramı sonrası normale dönüşüne imkan sağlayacak seviyeye indirmiş olmaktır dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da temkinli bir açıklama yaptı. Sayın Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi kademeli bir şekilde normalleşmemiz kurallara uyarak hareket etmemiz sayesinde olacaktır. Kurallara uymamız ve bilinçli hareket etmemiz ölçüsünde normalleşme takvimi gecikmeyecektir. Bayram ve sonrasında kademeli olarak normalleşme sürecine geçebilmemizi ilan edilen tedbirleri sıkı uygulamamıza bağlıdır ifadesini kullandı. Bakan Koca, bazı illerimizin yer yer daha riskli olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemde bazı illerimizle ilgili farklı uygulamalar içinde olabiliriz diyerek normalleşmenin kentten kente farklılık göstereceğinin de işaretini verdi. Bilim çevreleri de ihtiyatlı bir yaklaşım içinde olsa da bu sürecin salgında zirve noktası olabileceği görüşünde. Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü, iyi gidiyoruz. Türkiye bugüne kadar kontrollü şekilde süreci yönetmeyi başardı. Pek çok Avrupa ülkesine göre çok daha kısa zamanda salgının yükselme eğrisini yatay hale getirdi. Gevşeme olmaz, rehavete kapılmazsak inişe geçeriz dedi. Türk Tabipleri Birliği'nin Covid on dokuz izleme grubuna yapılan değerlendirmede salgının yirmi yirmi yedi Nisan haftasında tepe noktasına gelebileceği yönündeydi. Normalleşme sürecinde alınan tedbirlerin bu kez kademeli olarak tersten kaldırılması bekleniyor. Bu durumda son gelen tedbirler ilk olarak kalkacak. Önce sokağa çıkma yasakları bitecek, ardından yirmi yaş altına getirilen sokağa çıkma yasağı, daha sonra da altmış beş yaş üstüne getirilen yasak kalkacak. Bu süreçte restoran, kafe, mağaza ve kuaför gibi pek çok işletmenin sınırlamalarla açılması bekleniyor. En son ise maçların seyircili oynanması ve kongre gibi toplantılara izin çıkabileceği ifade ediliyor. Normalleşme sürecinde en önemli başlık ise okulların açılma süreci. Koronavirüs salgını kapsamında alınan ilk tedbirlerden biri olan okulların tatil edilmesi olmuştu. İki ayrı kararla okulların tatil süreci otuz Nisan'a kadar uzatıldı. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nda gelecek hafta konu yeniden masaya yatırılacak. Ancak beklenti bu sürenin Mayıs sonuna kadar uzatılacağı ve okulların açılmasının Eylül ayı olarak planlanacağı yönünde. Tam anlamıyla normalleşmenin ise bu hastalığa karşı etkili bir aşı bulunmadan gerçekleşmesi beklenmiyor.